Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün FTX Türkiye borsasındaki Tron 2,5 milyon TL'lik Tron dağıtımı gerçekleştirecekler. Yapmamız gereken, hemen geliyorum buraya. Güncelleme 7 gün önce sadece 100 liralık, 100 TL'lik bir yatırımla şurada hemen görev 2 diyor. Hatta öncelikli görevimiz üye olun ve kimlik doğrulaması işleminizi tamamlayın. İkinci etkinlik ise 100 TL'lik bir alım veya satım işlemi yapın. Belirtilen iki görevi tamamlayan yeni kullanıcı 150 Türk Lirası ödül kazanacaktır. Ama bu havuz 2,5 milyon TL'lik. Yani yaklaşık 16.666 kişi bu ödülden faydalanabilecekmiş. Yani bunu size çıkar, bize çıkar. Kime çıkacağı meçhul. Yaklaşık tam 16.666 kişi bu ödülden faydalanabilecek. Yapman gereken dediğim gibi Türkiye borsasına üye olup KYC kimlik doğrulamasını yapmanız. Önemli bir not. Evde kendi bilgisayarınızın üzerindeki IP adresi sabit. Bu IP adresiyle kimlik doğrulaması bir tane yapın. Annenizin, babanızın, işte eşinizin, dostunuzun aynı IP üzerinden birden fazla kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde botlar ban atma riskini hızlandırıyor. Sebebi şüpheli işlem görüyor. Daha önceki yayınlarımdan da bahsettim şu kadar kazançları olduğunu borsaların. Bu şekilde yapman gerekeni. Arkadaşlar hep altlara yorum yazdı. Banlandım, banlandım, banlandım. Banlanmanın tek şekli dediğim gibi aynı IP üzerinden birden fazla üye ve kullanıcı açmanız. Şimdi diyemez misiniz ya benim babam da bu borsayı kullanıyor, bunu açıyor. Evet diyebilirsiniz ama bunu bot olarak kabul ediyor algoritma. Aynı IP üzerinden tek bir tane kullanıcı açmanızda her zaman fayda var. Olur da şayet denemedim ama telefonlarımızda da 4.5G var. Mesela onların IP adresi daha bir farklı. O şekilde de başka eşinizin IP adresinde yani 4.5G ile bir kullanıcı açmanız durumunda ne gibi prosedür işleniyor? Bu IP adresi banlanabiliyor mu, banlanmıyor mu? Onu denemediğim için bilmiyorum. Sadece size bir örnek gösterdim. 4.5G ile de açılabilir, IP ile de açılabilir. İki farklı olayı lanse ediyor bu durum zaten.
Dediğim gibi 150 TL'lik ödülden pay almak için 100 TL'lik bir yatırım istiyor bizden. Bunu neden yapıyor borsalar? Türkiye piyasasını yani girmek, üyeliğini çoğaltmak, işte al satı genişletmek, Türkiye piyasasında atıyorum bunların bir altyapısı var, admin panelleri var. Bu panellerde hangi memleketten ne kadar kullanıcı kişilerin olduğunu hepsini görebiliyorlar. O yüzden Türkiye pazarına da böyle bir ödülle giriyorlar ki sebebi Türk yatırımcıları da kendi borsalarına çekmek. Şu anda zaten ilk 10 borsada FTX bilmiyorum var mıdır? Şimdi hemen bir de ona bakalım var mı yok mu diye. Görüyorsunuz ikinci sırada. Tabi bu Amerika menşeli, fark etmiyor yani. Bunun bir de Türkçe versiyonunu da bize uyarladılar. FTX Türkiye diye. İkinci sırada FTX borsası var. Birinci sırada Binance zaten bütün liderliği almış durumda, devam ediyor. Yani ilk 10 borsayı görüyorsunuz. Buradan da tekrardan bakabilirsiniz borsaların ne durumda olduklarını. O yüzden hani güvenilirlik açısından kim sonuçta KYC doğrulaması yapacaksınız. O kendi fikriniz, kendi kararınız. Bunu yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Şimdi ben KYC doğrulamasını yaptım. Şu anda ben beklemekteyim. 100 liralık bir alım da gerçekleştireceğim. Bunu nasıl yapacağımızı da hemen sizlere göstereceğim. Türk lirası yatırma. SMS ile istiyorum. Kodu alayım. Şimdi 7/24 bu bankalarla direkt yatırabilirmişiz. Geri kalan EFT diyor. Şimdi hemen Vakıfbank'ta ben bir yatırımı gerçekleştireyim. Biraz durduruyorum. Yatırım gerçekleştikten sonra tekrardan yayına devam edeceğim. Evet, ödemeyi yaptım. Şimdi bakalım hesaba geçip geçmediğini birazdan da bakarız. Şimdi ne alacağız bununla? Portföyümüze bakalım. Daha şu anda yok. F5 dedim. Daha yok gelen giden. İsterseniz bir teyit amaçlı okuyalım tekrardan. Üye olun. KYC kimlik doğrulama işleminizi tamamlayın. Etkinlik süresi boyunca TRX TRY işlem çiftinde 100 TR'ye veya daha fazla alım veya satım işlemi yapın. TRX alacağız satın.
Yani bu şimdi 100 liralık bir TRX alacağız. Bakalım. Hemen geldim tekrardan buraya. Yine bir F5 dedim. Daha geçen yok. Şimdi ben bir hesabıma bakayım. KYC doğrulaması var mı? Ha, burada da doğrulandığı şekilde lanse edilmekte. Sıkıntı yok. KYC'yi doğrulamış. Şimdi FTX, TRX alacağız. Tekrardan. Hemen şuraya geldim. Tabi bu arada yine hesabıma bakmam lazım. Portföye girip. Daha yok, beklemedeyim. Şimdi hesabıma para geçsin, ondan sonra devam edeyim. Şu anda paramız yattı. Yaklaşık 5 dakika kadar bekledim. Ondan sonra yattı. Ne dedim? TRX satın alacağız. Şimdi hemen şuradan. TRX satın al miktar hepsi. Ne kadarmış? 1100. Tamam. Hemen al diyelim. Alıp almadığında hemen şuradan portföyümüzden de bakabiliriz. Şu anda TRX satın alınmış. Şimdi burada aslında 100 liralık tam alamadık. Bunun yatmama ihtimali var. Buraya biraz daha, yani 105 lira kadar bir meblağ yüklemenizde fayda var. Gerçi bu TRX borsası arttıktan sonra bu da 100 liralık bir artış gerçekleştirir ama işte bot algoritması ne gibi durumları lanse eder onu bilemem. Yani 105 liralık alımlarda bu 100 lira olur. 100 liralıkta bir alım gerçekleştirmiş gibi lanse edebilir. Ha, bu yarın veya bir dakika sonra 105 lira da olabilir. Yani o tarafı ne kadarlık bu botun algoritması nasıl çalıştığını tam bilmediğim için o konuda bir yorum yapamayacağım. Ben bu şekilde aldım. Bu şekilde de bekleyeceğim artık. Ne olacak ne gidecek. Bir sonraki yayınımda da para gelip gelmediğini de sizlere göstermiş olacağım. Bu arada şurada size bir tane fotoğraf gösteriyorum. Bakın arkadaşımız FTX TR borsasına mesajlaşmış. Babamın telefonu tuşlu, ona benim cihazımdan hesap açmak aynı IP adresi diye ban yer miyim diye. Aynı cihaz üstünden hesap açılış işlemleri herhangi bir sorun teşkil etmemektedir. Ancak kullanıcı sözleşmesi gereğince kullanıcılarımızın yalnızca tek bir hesabı olabilir ve yalnızca hesap sahibi tarafından kullanılabilmektedir. Kampanya maddemizde yer alan aşağıdaki maddeye dayanarak haksız yere avantaj sağlayan kullanıcımıza ödül dağıtımı yapılmayacaktır. Çeşitli yöntemlerle haksız avantaj sağlamaya çalışanları, kendi kendine işlem yapanları, yasa dışı şekilde kayıt olan hesapları diskalifiye etme hakkını saklı tutar.
Yani bu dediğim gibi IP'ler önemli. Ona göre dikkat etmenizde fayda var. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. TRX borsasını aldık. Ödül dağıtımı ne zamandı? Ödül hesaplama süresi 7. ayın 9'u, 7. ayın 12'si Türkiye saatiyle gece 12'den sonra büyük ihtimal. Etkinlikte 7. ayın 8'inde bitiyor. Ona göre de yatırımlarınızı ister yapın ister yapmayın. Dediğim gibi her zaman söylüyorum, borsa, yatırımcı, banka hepsi sizsiniz. Ben sadece 150 liralık bir ödülden pay almak, nasıl pay alınır onları sizlere lanse etmekteyim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.